Arkadaşlar sizlere şimdi yeşil ger, yeşil dişi düdüğünü göstereceğim. Nasıl ötüyor ve nasıl öttürmemiz gerekiyor ve nasıl tutmamız gerekiyor, bunları gösteriyorum şu anda. Düdüğümüzü şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Burayı bu şekilde ortasına alaraktan elimiz bu şekilde durarak. Ama ben böyle tutuyorumdur. Siz uygun tutun, uygun alışın. Bu şekil. Bu şekil. Burada oluşu tonu daha kalın yapmasına sebep olur. Bu şekil. Görüyor musun? Yakın gel. Yakın gel. Kamera. Yakın. Hı. Bu şekil. Bu şekil. Buranın altında kalacak. Yani bak böyle olmuyor. Böyle. Neyse şu. Vüt, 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 vüt. Üt, üt, üt. Üt, üt. Üt, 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 üt. Buradan doğru. Üt, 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 üt. Üt, üt. Şimdi üt, ütü anladık. Uzun çağrı yapalım. Üt, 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 üt diye düşürüyoruz. Yemlenelim arkadaşlar. Şimdi 2-3 çeşit yemlenmeler vardır. Kolay, acemi, yani tam bilmeyenler için kolay kullanabilmek için o yemlenmeyi digi digi dugu dugu.
Digi bak. Digi digi digi. Açıyoruz. Dugu dugu dugu. Kapatıyoruz. Şimdi ben nasıl yemleniyorum? Benim yemlenme şeklim şu. Yemlenmeler de bu şekil. Digi digi dugu dugu. Digi digi dugu dugu. Biraz bunu değiştirebilirsiniz. Süratli bir şekilde değil. Şu şekil değil. Bir makine çalışır gibi mesela. Şu şekil arkadaşlar. Sakin sakin. Buraları anladık. Düdüğümüzü kombine yapıyorum ben. Şimdi artık orayı takip edin. Anlattım nasıl yapacağınızı. O kombineleri de siz yaptığınız zaman Hoşçakalın arkadaşlar.